Bu videoda Ö sesini öğreneceğiz. Şimdi görsellere bakalım. Ö ile başlayan sözcükleri bulalım. İlk harfi Ö olacak. Ördek. Ördeğin ilk harfi Ö. Ö ile başlıyor. Ördek. Köpek. Köpeğin ilk harfi Ö değil. Köpek. Örümcek. Örümceğin ilk harfi Ö. Ö ile başlıyor. Örümcek. Önlük. Önlük Ö ile başlıyor. İlk harfi Ö. Aslan. Aslanın ilk harfi Ö değil. Ö ile başlamıyor. Örtü. Örtü Ö ile başlıyor. İlk harfi Ö. Örtü. Balina. Balinanın ilk harfi Ö değil. Ö ile başlamıyor. Öğretmen. Öğretmenin ilk harfi Ö. Öğretmen. Şimdi verilen resimlerde Ö sesi başta mı, ortada mı, sonda mı geçiyor? Önce birlikte yapalım, sonra sıra sende. Köprü. Ö sesi ortada geçiyor. Köprü. Gözlük. Gözlükte Ö sesi ortada var. Gözlük. Ödev. Ödevin ilk harfi Ö. Ö en başta. Ödev. Köpek. Köpekte Ö sesi ortada. Köpek.
Öksürük. Öksürük Ö ile başlıyor. En başta Ö var. Öksürük. Traktör. Ö ortada. Traktör. Örgü. Ö en başta. Örgü. Gömlek. Ö ortada söyleniyor. Gömlek. Öykü. İlk harfi Ö. Öykü. Ö en başta. Özür. Ö ile başlıyor. Ö başta. Özür. Götür. Ö ortada. Götür. Bölme. Ö ortada var. Bölme. Gönül. Ö ortada var. Gönül. Dökme. Ö ortada. Dökme. Dört. Dörtte Ö ortada. Dört. Şimdi sıra sende. Ö başta mı, ortada mı, sonda mı geçiyor? Onu bul bakalım. Çöl. Ö ortada. Çöl. Böcek. Ö ortada söyleniyor. Böcek. Börek. Börek. Ö ortada var. Börek. Boksör. Ö ortada var. Boksör. Sözlük. Ö ortada geçiyor. Sözlük.
Çözmek. Ö ortada var. Çözmek. Çöplük. Ö ortada var. Çö, çöplük. Jöle. Ö ortada. Jöle. Öpücük. Ö en başta. Öpücük. Şömine. Ö ortada geçiyor. Şömine. Kötü. Ö ortada. Kötü. Köşe. Ö ortada söyleniyor. Köşe. Ödül. Ö ile başlıyor. Ödül. Ö en başta. Gölge. Ö ortada. Gölge. Asansör. Ö ortada duyuluyor. Asansör. Çörek. Ö ortada var. Çörek. Gökyüzü. Ö ortada. Gökyüzü. Görev. Ö ortada. Görev.
Öfkeli. Ö ile başlıyor. Ö en başta. Öfkeli. Nöbet. Ö ortada. Nöbet. Öğrenci. Ö ile başlıyor. Ö en başta. Öğrenci.